Evet arkadaşlar, ee, araçtan göstereyim bakın. Bizim çıktığımız yer şurasıydı. Kule de burasıydı. Tam önündeki papazı göstereceğim size şimdi. Papaz nerede? Tabii bunu yakından görmeniz lazım. dokuz x'te bu kadar oluyor. Papaz. Şu yukarıya bakın, kalenin duvarları devam ediyor zaten yukarı doğru. Evet arkadaşlar, tahmin ettiğim yoldan başlıyorum. Yani çok uzun zaman oldu girmeyeli. Biz buraya gelince yağmur yağıyor ya. Bismillah. Aslında yapılar buradan bile başlıyormuş yani arkadaşlar, bakın. Bu bir örme duvar. Hmm, acaba buraya kadar devam ediyor muydu? Bakın daha girişteyiz. Şurada var, görüyorsunuz. Girişteyiz dedim, daha gideceğiz yani. Bir on dakika falan yolumuz var. Her yer mermer. Yeraltı Kaşifi kanalına yine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere şu şekilde göstereyim. Arkamı, ormanın içindeyiz. Ee, Kastamonu'dayım. Çok istiyordunuz. İstediğiniz, yani en çok yazılan yere geldim. Zaten en çok yazılan yer de aynı zamanda benim köyüm. <laughs> Yani en çok benim köyümden mi takip ediyorlar bilmiyorum. Ama altmış beş yetmiş tane Timle Kalesi denmiş. Gerçek kalenin konumunu bilen yok. Ee, yani bilen vardı tabii ki de illa da. Hani biz de anamızın karnında öğrenmedik. Ee, ama öyle sürekli çıkılabilecek bir yer değil. Ayı yatağı. Aynı zamanda kalesi, kulesi ve üçüncü kalesi var. Biz bunları on altı, on yedi, on beş o yaşlarda falan buralara çok çıkardık. O zamanlar öğrenmiştik. Burası şimdi rivayetler Yalı'da, Timle Yalısı'nda bir abimiz vardı. Bize yıllar önce arkadaş grubumuz Alayüz'ün Dölleri derdik kendimize. O arkadaş grubumuzla e, anlattı. O arkadaş grubumuzla anlattı. Zamanında Rum bir, Rum mu ne öyle birisi gelmiş. Buna harita vermiş, tamam mı? E, haritada burada bir define olduğu, büyük bir define olduğu söyleniyormuş. E, orada bir kaya varmış. Tabii. Küçüklerini almışlar o zamanlar. Ama haritayı bu adama bırakmışlar. Küçüklerini almışlar bu definenin. Büyük olan kısmı da yazıyormuş ki haritada bu büyük bir tane kaya var. Bu kaya buradan düştüğünde hazine de bununla beraber denize düşecek diye. Yani onun altında bir kayada olduğu düşünülüyor. Tabi diğer rivayetlere gelirsek bunlar e, uydurmaca değil. Benim hani çocukluktan duyduğum şeyler. E, üç tane Ceneviz gemisi, üç tane Ceneviz gemisi İstanbul gibi bir noktadan hareket ediyor. Sonra Piri Reis'in, Kaptanı Derya Piri Reis'in önderliğindeki gemiler bunları yakalıyor arkadaşlar. Görüyor uzak mesafeden ve peşine düşüyor. Sonra Osmanlı İmparatorluğu'nun e, gemileri çoğalıyor. Bunları Karadeniz açıklarına buraya kadar sürüklüyorlar. Burada e, denilene göre üç kaleden birine, birisi Deniz Konak, Gayva diye geçiyor. Gayva, Uğurluköy, Timle, üçüncü de Çoban Kalesi. Çoban, bu üç kaleden birine e, kız almaya gidecek Ceneviz e, şeyleri, kız almaya gidecek olan Ceneviz kadırgaları bu üç kaleden bir tanesini bu malı indirmiş arkadaşlar. O zamanlar e, burası ya tabii Kastamonu'nun fethi Fatih Sultan Mehmet'e dayanıyor. Zaten Kastamonu da bir Türk beyliğiydi biliyorsunuz. Ama sahil tarafları e, çok şey. Komple Rum kesimi arkadaşlar. Kale de zaten Rum kalesi. E, kale ormanın içinde. Geçmiş yıllarda oluşan bir yangından sonra e, bakın yani ortalığa fazla bir e, ağaç ve diken kaplanıyor ve kale örtünüyor arkadaşlar. Kalenin kale var, kalenin kulesi var. Kuleyi görmeyeceksiniz ama kaleyi göreceksiniz. Kuleyi diğer videoda izleyeceksiniz. Ee, kale yani kaleyi görmeniz imkansız arkadaşlar ormandan. Şimdi gidiyoruz oraya doğru. Yani bir uzaktan görüntüsünü var mı? Varsa dikey vardır belki. Dikey varsa buraya bir öncesine koyarım. Ki dikey vardır. Dikey olarak bir önceki bu videonun bir öncesine eklerim. Ya da tam bu araya eklerim, bakarsınız.
Abi bak şu yumruğu gördün. Bu. Şurası kalenin olduğu yer. Tamam mı? Kale. Şu yoldan geliyorsun. Tak yumruğu indin. Kale. Kuleyi gördün. Bak deve gibi. Benzetirsen deve. <laughs> Önü de deniz zaten. Açıklığı görürsün maviyi. Aha.
Bir devenin kamburu gibi arkadaşlar. Bir devenin kamburu gibi yani. Sanki tümülüs gibi de yani. Çok e, garip. Neyse şimdi videomuza geçelim. Biraz otların içine gireceğiz şimdi. Biraz sıkıntılı bir yer burası. Hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun. Tabii bu kalede, kalenin kulesinde diyeyim size. Oraya yoldan giriliyor, sahilden, denizden. Ee, zamanında ben çıkmıştım.
Kulede araştırıyordum. Yani araştırma yapıyordum. Sağın solunu keşfederken ee, anam diken. Keşfederken arkadaşlar bir anda e, kulenin altına girdim. Kulenin altında bir yatak buldum. Yani yatak dediğim toprak dümdüz bir zemine e, dümdüz böyle kağıt gibi sanki daha önce birisi yatmış gibi bir yer vardı. Kulenin altında yani bu arada hani üstü kule. Dedim ki kesin bu o, o, işte o sıralar ayılar hep e, denize iner. Oralara çıkılmaz derlerdi kalenin o taraflara. E, oradan balık tutmaya iniyorlarmış ayılar denize. Ben de ayıların yüzdüğünü ilk defa orada öğrenmiş oldum bu vesileyle. Sonra kaleden çıktım. Şey, kuleden çıktım. Tam kulenin üstünde ayağım bir boşluğa düştü böyle yarım metre falan sol ayağım. Başım döndü, kulağım çınladı. Ve bayağı sıkıntılı şeyler oldu. Çok korktum. Motorla girmiştim bir de. Ee, koşarak geri döndüm. Şimdi tek başınızasınız arkadaşlar. Bugün de sisli bir hava. Bakmayın güneşli olduğuna. Ee, şu an güneş açtı daha yeni. Çok sisliydi yani ortalık. Kale gözüküyor bakın arkadaşlar. Bakmayın güneşli olduğuna, çok sisliydi. Sisi, siste ayı mı çıkacak, kurt mu çıkacak, ne çıkacak bilemiyoruz bakın. Üstümüz dışımız hep ıslandı zaten. Bakalım. Bakın. Güzel gözükmeye başladı. Ormanın içinde arkadaşlar bulamazsınız. Bu arada bundan sonra Çoban Kalesi var. Tabii oraya çekmeyeceğim. Kayda değer değil ama ee, Çoban Kalesi'nin de çok saçma bir hikayesi var. Kaleye teslim etmiyorlarmış. Bizimkiler de denize yakın olduğu için fethede, fethedemiyorlarmış. Ee, bir tane işte çoban buluyorlar. Böyle ahır. üç yüz dört yüz tane koyuna çan ve meşale, yani aydınlatma yerleştiriyorlar arkadaşlar. Aydınlatma yerleştiriyorlar ve ondan sonra e, bir gece bu aydınlatmalarla üstünüze doğru koşan üç yüz tane cengaver düşünün. Kaleye bu şekilde teslim edip arkadaki limandan kaçmışlar diye bir e, söylenti var Çoban Kalesi içinde. Bakın arkadaşlar burası bu arada deniz. Çok hakim bir tepede. Hmm, bakalım. Biraz inişli çıkışlı olacak ama.
Birazdan mezarı göreceğiz. Vay, burası açılmış. Burası böyle değildi. Fındık ağaçlarına, denizimize. Tabii burada daha çok araştırma yapmak lazım ama buraya çocukken de arkadaşlarım korkuyordu, gelmiyordu, gelemiyordu. Arkadaşlarım da gelemiyordu. O yüzden tek gelmek zorunda kalıyorsunuz bazen. Bir arkadaşım vardı, Can. O bizden küçüktü o. Cesaretliydi arkadaşlar. Geliyordu benimle beraber. Buraya kadar. Yani ayı mı çıkacak, ne çıkacak bilemiyorsun ki. Aa, kule de yıkılmış. Şurada bir gözetleme kulesi vardı. Şu anda kale arsası içindeyiz arkadaşlar. Yani kale arazisinin içindeyiz. Evet. Şimdi benim merak ettiğim neredeydi? Bu sağdan giriyorduk herhalde. Kale için daha düz gideceğiz ama burada bir havalandırma delikleri hatırlıyorum. <coughs> Şurası mıydı? Burası mıydı, yukarısı mıydı? Orada değil herhalde. Neyse bir devam edelim bakalım. Uzun yıllar önceydi havalandırma deliklerini benim manevi dedem dediğim bir insan e, mazgal kapaklarıyla kapatmıştı önünü. Yani biz yirmi metre içine kamış atmıştık çünkü. İçeri gidiyordu yani. Bir bu kalenin içinin olduğunu biliyoruz. Aynen. Şimdi buraya tırmanacağız.
Oh. Devenin kamburuna tırmanıyoruz şu an. Zaten yapıyı görebilirsiniz. Göremiyorsunuz ama. Mezarlığı falan da görmedik. Hani buradan normalde görmemiz lazımdı. Yollar mı kapandı acaba? İnsan mı geçmiş şuradan, ağaç kırılmış. Hayvan kokusu var. Evet. Evet bakın. Yapı burada başladı. Arkadaşlar Kastamonu'daysanız hani orman içinde gece gündüz fark etmiyor yani, anladınız mı? <coughs> Nerelere gidiyoruz, çıkıyoruz. Bu kaleye çıkarken anlatılar, hikayeler yüzünden insan korkuyor abi. Allah. Bir mezar da burada var. Bakın arkadaşlar, bu mezarın içinden kuvvetli bilgilerle size bu mezarın içinden gümüş bir ayna çıkartılmış. Adını unuttum ben bunun, mezarın adını. Evet. Delikleri gördüm. Uzaktan önündeki taşları almışlar. Bakın işte şurada bir zoom yapacağım arkadaşlar. Göremiyorum ki kameradan. Şurada. Evet. Kesinlikle doğru görüyorum. Bismillah. Hadi bakalım. Tabii bu alttaki deliklerle bitti bizim işimiz ama fark etmez. Burası da olur. Of. Denize bak.
Nemden mahvoldum ya. Burası da yıkılmış ya. Her yer yıkılmış maalesef. Aşağı doğru surlar gidiyor. Burası da dış cephesi zaten herhalde. Yani kale bitmiş oldu. Sadece içinde bazı noktaları gezmedik. Oraları gezeceğiz. Havuzu burası. Evet, o istediğiniz Timle Kalesi arkadaşlar. Böyle yollardan gidiliyor. Biraz sıkıntılı. Birazdan kulesine de gideceğim ama şurayı göstereyim. Su havuzunu. Yani su havuzu diyorlardı buraya. Tabii. Su havuzu demek. Oba. Ses ne abi? Neyse. Ee, su havuzu muş sözde arkadaşlar ama tabi buraya uydu vurduracağız. Bu video onlardan sonra yayına girecek zaten. Burası bu kadar. Şöyle tur atalım.
Şu yan tarafı fındık tarlası. Topal Hasan diye bir rahmetli bir dedemiz var. Onun fındık tarlası. Arkadaşlar. Buradan gir sağa yap. Burası fındık tarlası. Falan filan. Yani kale genel olarak böyle. Hiç kaydı kesmeden geldim. Ne oluyor lan? Tribe girdim. Güzelliği kesin. Bu arada bunun alttan girişi var. İşte kalenin üstü burada arkadaşlar. Kastamonu Kalesi'ne gitmiş olanlar bilir. Zaten bunu genellikle Kastamonular izleyecektir. Kastamonu Kalesi'ne gitmiş olanlar bilir. Kastamonu Kalesi'nin sene iki bin on yedide geldiğinde ben babama da ablama da dedim. Dedim bak buranın şey, tünellerini tespit etmiştim. Orada. Bunlar oraya gezerken falan. Dedim ki burada bak mahzenlere gidiyor. Merdivenleri gördüm. Lan hadi lan oradan dedi, koskoca arkeolog bulamadı sen mi bulacaksın? Falan gibi şeyler olmuştu arkadaşlar. Sonra iki bin yirmide ortaya çıktı. Biz zaten bunları üç dört yıl önce söylemiştik yani. Buraya define kazısı yapmışlar. Şimdi ben buradan kuleye doğru gideceğim. Yani buradan aşağısına inemiyorsunuz. Kuleye gideceğim. Kuleden de aşağı ineceğim. Evet arkadaşlar. Gördünüz. Ee, benimle beraber Timle Kalesi'ni gezdiniz. Yani kale pek sayılmaz aslında. Burası çok bakir kalmış bir kale. Ee, üstü var. Altı yok. Altında da şu arkada üç tane kuyu vardı. Yani üç kuyu diyorlar da biz bir tane kuyuyu bulmuştuk sadece. Su kuyusu gibi aynı. Kuyunun işte buradan arkadaşlar bok kayası var, hendezönü var, orada papaz var, üstünde kurbağa var falan. Hani e, bunun altından bir giriş olduğunu düşünüyoruz. Ki herkes öyle diyor zaten. Bok kayası dedikleri yerde zaten bir giriş gibi bir yer var. Fotoğrafımı bulursam arkadaşlarımla çekildiğim bunu da buraya koyarım. O da var. E, oradan girişti diyorlar asıl. Tam deniz limandan. Yani liman değil denizden. E, ama tabii e, gerçek bir rivayet yok. Burası da bu şekilde ormanken e, yani buraya müdahale etmek de çok zor. Anca defineci arkadaşlarımız kazacaklar burayı. <laughs> Göreceğiz ondan sonra arkadaşlar. Bu tünellere bulacaklar. Biz de geleceğiz, çekeceğiz yani, haberimiz olur. Falan. E, bakacağız arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. E, burası bakir ellenmemiş ve hiç videosu hiç çekilmemiş bir kale. Bunu da e, video görsellerimizin arasına ekliyoruz.
Bakalım nasıl olacak. Şimdi kuleye gidiyorum arkadaşlar. Kulede sadece bir tane kule var. O çok kısa bir video olur ama kulenin etrafı çok iyi arkadaşlar. Tabii ayı mayı çıkmazsa yani. Şu sesler geliyordu az önce, burada bir tribe girdim. Yani Kastamonu'daysanız ve tekseniz ormanda böyle sıkıntılarla karşılaşabiliyorsunuz. Ee, yani sorun. Görüşürüz. Allah'a emanet arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz, izlediniz. Kalesini ve kulesini. Kulede inşallah <laughs> yani yayına koymuşuzdur da bilmiyorum. Ee, videoyu izlerken aklıma gelir. Kuyu, e, tünel dedim, o kuyu. Tünel bayağı gidiyordu yani. Ben normal bir şekilde geldiğim için tünele girmedim. Ama güzel kapattık üstünü şimdi. Kurbanda kesin oraya bir operasyon olur. Daha önce dört metre gitmiştik orada. Daha gidememiştim. O videoları arıyorum, bulamıyorum. iki bin on dokuzda çekmişim. Pardon, iki bin yirmide. Askerden geldikten sonra. Motorla gelmiştim. O videoları arıyorum, bulamıyorum. Ama şimdi tünel bayağı gidiyormuş ya. Ben o kadar gittiğini düşünmedim. Bu fener zoom'u vurduğu zaman, uzun ışığını vurduğu zaman bayağı ileri e, menzile, mesafeyi gösteriyor. Bakalım arkadaşlar, şimdi dönüş yolundayım. Nerelerini koyduğum videonun bilmiyorum. Ama orayı gösterir miyim bilmiyorum. Çünkü orayı gösterirsem bu civardaki arkadaşlar da girmek isteyebilir. Önce biz bir çekelim. Kendimiz girelim bakalım. Ondan sonra e, başkaları girip baksın. E, Yeraltı Kaşifiyle kalmaya devam edin. Sizler için güzel yerler çekmeyi düşünüyorum ve e, yapma, elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim.